Arkadaşlar merhabalar. Minik Macera YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün midden Pharsa oynuyoruz. Yalnız bu maçta kazanmak biraz gerçekten çok zor.
İntikam için yaşıyorum.
Ee, üç tane A D C, bir tane tak, bir tane büyücü var dostlar ya. Yani işte sıfırdan olunca böyle oluyor gerçekten.
İntikam beni kör etti.
Yani orman olmadan nasıl kazanacağız inan bilmiyorum. Güzel bir hero'ymuş. Bunu ilk defa oynuyorum. Bakayım, anlamaya çalışayım hero'nun nasıl olduğunu. Ama bu maçı muhtemelen kazanamayacağız. Burada ne oluyor?
Ölüm ensem.
Evet, evet. Çok iyi. Yanlış attık. Ebru sen ne yapıyorsun ya? Ah be, ölmedi. Şuraya bir gidelim. Çok iyi. Gayet güzel. Yalnız midi bıraktık ama bakalım. Hadi. Çok iyi. Gayet temiz iş. Böyle ortadan yürümesin. Gelin toplanın. Şu canımı da bir alayım. Çok iyi be. Gayet temiz oldu. Güzel oldu.
Acımı
Bu hero'yu bayağı beğendim ben. Şu acaba oraya kadar gidebilir miyiz? Bayağı gidiyor yalnız ha. Mesafesi çok iyi. Mesafesi epey iyi. Şunu alalım. Haydi. Çok güzel. Çok iyi. Süper be. <laughs> Çok iyi. Hop şundan kaçalım. Şöyle yapsak. Ah be, ölmedi. Ölmedi ya. Hadi. Senin kaçışın yok. Güle güle. Hadi şuraya gidelim. Sana da güle güle.
Gerçekler yüksekten.
Aa, öleceğim. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öldüm. Öldüm. Kendim kaşındım biraz ya.
Her şey bitiyor.
Neyse olsun. Olsun, gayet güzel. üçe bir beş gidiyoruz. Ama var ya, herkes o kadar kontrolsüz oynuyor ki. Ah, ah. Bizim zaten bir kere orman yok yani. Orman kayıp abi. Hadi ben gitmeden almayın. Haydi. Güle güle. İşte bu kadar. Şuraya gidelim. Gelin abi. Destek veren yok mu?
İntikam için yaşıyorum. <laughs>
Bu beni alır ya. Bu beni alır abi. Gördüğünüz gibi. Destek yoktu. Neyse dostlar. Abi minyon keseceğine adamı alsana. Görmüyor ki. Görmüyor yani. Şöyle bir gidelim. Çok iyi. Güle güle. Yalnız ben buradan kaçarım.
İntikam beni kör etti.
Çok iyi dostlarım be.
Verlik acının kanatları.
Ben bu karakteri <laughs> epey bir sevdim ya. Ah bir de kasmasa. Ah bir de kasmasa. Ölmedi.
Ölüm ensemde.
Kaçış. Çok güzel be. Allah. Ama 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 ama. Güzel. Güzel. İyi çıktık. Gayet temiz.
Acımı hisse.
Gayet temiz ama biraz geri gidip base atalım.
Çok beğendim ya. Bayağı eğlenceli oluyor yalnız. Franco'yu alabilir miyiz? Bence alırız. Hemen hemen uçalım oraya. Hadi bakalım. Aa, Kari de geldi. Ama bence gene alırız. Şu hop. Çok güzel çaldım. Çok iyi çaldı. <laughs> Ya. Sana da gelelim.
Ensende.
Ah be, içeri girdiler. Ben yakalandım. Bas artık. Bas bas bas. Oha! Öf ya. Vallahi çok iyi ha. Abi ben bu Pharsa'yı habire oynarım ya. Gerçekten çok beğendim.
İntikam beni kör etti.
Gene bir base atıp canımızı fullleyelim. Hakikaten çok beğendim ya. Anlatamam yani. Daha önce oynayan varsa yorumda yaparsanız eksiklerimi görmek için çok mutlu olurum dostlarım. Bu hero'yu ilk defa deniyorum. Şuraya güle güle. Sen ne yapıyorsun? Ah be, olmadı bu sefer.
Adalet mi? Buyurun bakalım.
Aa, Karı ile ikisi ilerliyor.
Acımı hisse.
Hadi. Çok iyi. Çok iyi abi, süper. Sıradaki. Sen nereye gidiyorsun?
Gerçekler yüksekten.
Ama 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 ah. Çok iyi. <laughs> Allah, ben buradan kaçmam lazım. Ah be. Neyse dostlarım, gayet iyi ilerliyorum.
Video çekiyorum. YouTube kanalımda paylaşacağım. Siz de videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
İntikam için yavrum.
Destekleriniz benim için çok değerli. Şuraya bir gidelim. Karıyı bence alırız. Gel Hanabi. Gel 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 gel. Hop, ürünüz geldi.
Acımı hisset.
Yanlış attım. Yanlış attım. Haydi. Güle güle. Sana da güle güle. Sıradaki. Şu valeye gideceğim. Valeye gideceğim. Hadi bir. Devam. Kaçtı içeri.
Adalet.
Sana da bay bay. Bu sefer öldüm. Bu sefer öldüm. Neyse olsun. Gayet eğlenceli yani. Arada gittim be. Dört kişinin arasında kaldım. Ha gayret Hanabi. Abi Layla yardım etsene ya. Oo Ebru. Geri kaçın abi. Geri kaçın. Kaptırmayın şunu. Hadi al onu da. Kötü oldu bu. Bu kötü oldu. Acaba gitsem. Uranüs var ama. Şöyle bir gitsem burada kimse kalmış mıdır? Kimse yok. Uranüs'te kalamam.
Gerçekler yüksekten görülür.
Az kalsın ölüyorduk ha. Az kalsın ölüyorduk. Bunu tutmamız lazım. Abi Layla oyunu bilmiyor ki ya.
<laughs> Gökyüzü benim dünyam.
Gel buraya, gel buraya. Güle güle. Adamlar alacak ya. Bizde orman vesaire yok ki.
Vermiş, açalım kanatlarımızı.
Vale'nin hasarı çok iyi. Vale'nin hasarı çok iyi. Abi minyonlar giriyor bak. Bu maçı kaybetmeyelim ya. Bu maçı kaybetmeyelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi kime söylüyorsun ya? Lan minyonlar giriyor lan. Abi bu takımla bu takımla maçı kazanmaya çalışıyoruz ya. Bu takımla maçı kazanmaya çalışıyoruz. Bu arada umarım telefonum kapanmaz.
İntikam beni kör etti.
Bence şöyle bir gidelim. Şöyle bir gidelim.
Gökyüzü benim dünyam.
Ama ya. Ya ama ya. Abi hani bir geri gel. Hani bir geri gel. Geri gel. Bu maçı kaybetmeyelim lütfen dostlar ya. Geri gel. Aynen bırak. Bırak bırak bırak. Geri çekil. Aa, destek ver. Abi ölmüyor ki. Ver desteğini. Oo Belerick ya. Hadi al onu Hanebi. Helal lan Hanebi. Saldırın lan lan saldırsana oğlum, vursana. Aa, Belerick bilmiyor ki abi. Bir adamı alamadınız ya. Bir adamı alamadınız ya. Yuh be, yuh be. Çok şükür, çok şükür ya. Ben şuraya gideceğim. Martis'i bence keserim diye düşünüyorum. Ama
Adalet mi? Buyurun bakalım.
ama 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 destek yok mu? Destek yok mu? Çok iyi, çok iyi.
Ver, açalım kanatlarını.
Bu valeyi ben alamıyorum. Abi şu lordu alın. Allah'ını seversen hani bir gel. Şahin gel oğlum gel.
İntikam beni kör etti.
Oo, minyonlar alacak bir şey değil ki ya. Ya minyonlar alacak ya. Biz kaldık. Şu maçı var ya kaybedersem çok üzülürüm ya. Gerçekten çok üzülürüm.
İntikam için yaşıyorum.
Böyle burada mı?
Gerçekler yüksekten görülür.
Yukarıdalar. Telefonumda kasması iyi de. Şuradan gizliden böyle minyonları alıp Makari geldi. Abi şu Lord'u alsak ya.
Acımı hisset.
Aha.
Superb control.
Ben kaçacağım. Devam. Hadi alın şunu. Lan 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 lan. Öleceğim lan. Öleceğim lan. Öleceğim. Hakikaten öleceğim yani. Çok stresli bir maçtı ya. Gel de bunları şey yap şimdi. Lan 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 öldük ya. <laughs> Abi şuraya gelin. Lütfen şuraya gelin. Şuraya gelin. Maç bitiyor. Maç bitiyor. Şuraya gelin. Maç bitecek. Maç bitecek. Ya. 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 Of. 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 Ben gittim minyonu öldüm. Takım desen çöp. Gittik kaybettik ya. Gittik kaybettik ya. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse dostlarım. Böyle alt liglerden başlayınca maalesef sıfırdan daha doğrusu başlayınca böyle olabiliyor ya. Gördüğünüz gibi. Neyse M V P bende. Ay ay ay. Baksanıza Ebru. Ebru dağıttın bize Ebru. Ey yavrum ey. Ey yavrum ey. Hasara bakalım. Baksana yüzde altılık hasar var. Neyse dostlarım benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.